Böyle boya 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 boya.
Dur bir şey kondu ama ne kondu?
Nasıl yani? Bir daha bir daha desene. Evde oynamana izin yok mu bu kumla?
Evet.
Neden?
He, her taraf dağılıyor çünkü.
Başkalarının evine bulaştırmasına izin veriyor.
Hep dökülüyor.
Gerçekten bu güzel bir şey mi?
Yo, hiç güzel değil, kötü bir şey.
E, evde oynamana izin vermiyor. E başka? Nerede oynamana izin veriyor?
Tek köyde, tek köyde.
Sen ne düşünüyorsun Mehmet Han?
Kötü bir şey.
Neden?
Çünkü başkalarının evini kirletmesine izin vermek kötü bir şey.
Ha.
Değil mi? Doğru dedim ben. Aa, elim battı gene.
Ben başkadan bir şey yapacağım şimdi. Ben hani bak ben bitirdim. Bir kırmızı taş. Kinetik kumu boyayacağım. Bir tane batırayım.
Şu... Hayır!
Bam. Aa, gri oldu.
Bakayım.
Bak gri oluyor. Defne gri bir şey çıktı. Bak.
Yapma yapma gene de. Yapma da.
Yeşil ve gri.
Deney yapalım mı?
Neye?
Şu bir parça kinetik kumu boyamanıza izin veriyorum.
Yok artık.
Bunu boyayın istediğiniz renge. Bakalım formu bozulacak mı?
Bana da ver. Bana da ver.
<clears throat> Sana da bir parça veriyorum. Sen ne renk boyayacaksın?
Kırmızı.
Ha?
Kırmızı.
Çok değil Mehmet Han, hayır.
Şu kadar şu kadar. Uy.
Yoksa benimkine kumum bitecek değil mi? Burada oynamam için. Olmadı. Olmadı.
Sen de kırmızıya mı boyuyorsun?
Defne batır batır.
İyice batırayım dur. Oh mis gibi oldu.
Yani bir boyayacağım ben. Kinetik kum.
Senden azıcık aldım. Şundan. Şundan.
Öyle değişik değişik değil. Tek bir renge boya bakalım mı nasıl olacak?
Formu, düz formu düzelmiyor. Düzeliyor formu gene.
Bakalım ne renk olacaktı? Rengi değişecek mi?
Ay.
Aa bak değişiyor Mehmet Han'ınkinin rengi. Yeşil oluyor.
Ha.
Devam devam.
Yeşil oluyor.
Hı.
O gri oldu su. Abicim gri oldu. Yok artık. Defne kinetik.
Defne yeterince boya koymadın.
Ama bak ne oluyor böyle.
İğrenç bir şey oluyor.
Onu sürme, boyayı dök üstüne.
Ha, boyayı mı döküyor üstüne?
Sen sürdün mü Mehmet Han?
Anne dur.
Evet sürdü.
Hepsini değil ha. Tamam yeter o kadar Defne. Karıştır şimdi boyanı ona, kumunu.
Tamam. Çekil.
Ben suyu sokup. Defne bence sen de şöyle suya sokup şeye sok. İçine.
Ne?
Ne ne?
Bak.
Kinetik kum. Yeşil kinetik kum.
Pembe kinetik kum.
Bakayım Defne.
Azıcık kal. Azıcık döksem.
Güzel yoğur. Bak Mehmet Han'ınki yeşil oldu.
Evet tamam. Güzel yoğuruyor.
Yeşil yaptım, yeşil oldu. Birazcık da
Aa, Defne'ninki de dönüyor pembeye. Güzel yoğur.
ben kırmızı yapacağım. Böyle kırmızı alayım. Gerçek.
Tamam yeter. Yeter.
Dur birazcık daha alayım. Şöyle.
Elim kinetik kumdan pembe oldu bakın.
Evet.
Benim kinetik kumum yeşil oldu.
Yere değil, yere değil Defne.
Bakın benim kinetik kumum oldu bir tane. E fırçam nerede? Ha.
Çok küçük bir tane de kırmızı yapmana izin var. Al. Bak buradaki kırmızı boyayı da alalım.
Hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
Al.
Az önceki kinetik kumlarımı ver. Hop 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 hop. E griye döndü.
Defne. Defne yeter.
Ne?
Defne yeter.
Gelmedi ki buna.
Ama bak şuraya geldi. Bunları al oradan.
Çık anne.
Alayım şunları.
Anne çık. Çık anne.
Azıcık da mor yapalım da.
Anne şimdi kinetik